Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Aile Desteği Programı başvuru nereden, nasıl yapılır? Başvuru şartları neler? Aile Desteği Programı başvuru nasıl yapılır? Devlet, sosyal yardımla ihtiyaç duyan her vatandaşın yanında olmaya devam ediyor. Başkan Erdoğan, geçtiğimiz günlerde 15 milyar liralık yeni bir paketin daha devreye alınacağını duyurmuştu. Milyonlarca haneyi ilgilendiren destek programına başvurular başlıyor. Peki, Aile Desteği Programı başvuru nereden, nasıl yapılır? Başvuru şartları neler? İşte haberin detayları. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Aile Desteği Programı başvuru nereden, nasıl yapılır? Aile Desteği paketine, E-Devlet ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları üzerinden başvuru yapılabilecek. Başvuru şartları neler? İhtiyaç sahibi herkes destekten yararlanacak. Mevcutta sosyal destek yardımı alanlar da destekten faydalanacak. Destek kaç kez verilecek? Destek 12 ay boyunca düzenli olarak verilecek. Destek miktarı ne kadar? Hane başına 450 lira ile 600 lira arasında destek verilecek. Hanelerin gelir düzeyine göre yıllık 5400 lira ila 7200 lira arasında destek verilmiş olacak. İlk destek ödemesi ne zaman? Türkiye Aile Destek Programı ilk destek ödemesi Kurban Bayramı öncesi verilecek. Vefat yardımı alacaklar. Sosyal yardım faydalanıcılarına yönelik Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından bu yıl ilk kez vefat yardımı uygulaması başlatıldı. 15 Nisan 2022 ve sonrasında vefat eden yakınlar için 750 TL nakdi destek verilecek. Başvuru sonucu ödemeler bir ay içerisinde yapılıyor. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları belediyelerden her hafta vefat listesini alıyor. Öte yandan vatandaşlar ayrıca ölüm belgesi ile de bizzat başvurabiliyor. Evde bakım yardımı alanlara da elektrik desteği. Sabahta yer alan habere göre, Aile Destek Programı ile gelir dağılımı eşitliğini sağlamak için sosyoekonomik durumu zayıf olan 4 milyon haneye destek verilecek. Hükümet bu destek programı dışında ihtiyaç sahiplerine çeşitli destekler veriyor. Elektrikten doğalgaza 50 kalemde ihtiyaç sahiplerine destek veriliyor. 2021'de 97,8 milyar TL sosyal destek verildi.
Cihaza bağımlı yaşayan hastalara da elektrik tüketim desteği veriliyor. Bu destekten kronik hastalık nedeniyle elektrikli tıbbi cihaz kullanan ihtiyaç sahipleri faydalanabilir. Yeni yapılan düzenleme ile kapsam ciddi şekilde genişletildi. Eskiden evde bakım yardımı alanlar bu destekten faydalanamıyordu. Bu da kapsamı çok kısıtlı hale getiriyordu. Artık evde bakım yardımı alan engelliler de bu destekten faydalanabilecek. Yeni uygulama ile ihtiyaç sahibi, cihaza bağımlı hasta vatandaşlara elektrik tüketim desteği %100 artırımlı olarak veriliyor. Cihaza bağımlı kronik hasta ihtiyaç sahiplerine hanedeki kişi sayısına göre 216 TL yerine 432 TL kadar elektrik tüketim desteği sağlanıyor. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz.